Her zaman yorulabilecek bir şey değil. Yavrulu bir akrep buldum. Üzerinde full yavrusu var bakın. Baya bir şey ya. Lan bu kadar yavru büyüse. Memleket iş kaderler lan. Hepsi bir kişiyi soksa duman eder insan almaz. Böyle bir tane değil bir de akrep. Kaç yüzlerce vardır bundan ya böyle yavrulu. Yavrular ha ilk defa görüyor olabilir. Birçok kişi bunu ilk defa görüyordur. Durun bir dakika. Çok sinirli olur böyleler bir de ya. Lan şuna baksana. Çoğu kişi bir de yalan falan diyor da böyle akrep yakaladığıma şey yaptığıma bulduğumu Hadi buna da inanmayın. Bak şimdi.